Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşası Vayikra, Tora'nın 3. kitabının başlangıcıdır. Ve konusu bizlere Tanrı'nın talimatlarını, kurbanlar hakkında, sunular hakkında ne biçim, nasıl, ne şekil, ne zaman yapılacağına dair sözleridir. Ancak bir durum karşısındayız ki Yermiya peygamber öyle bir sözle şikayet ediyor İsrailoğullarına. Mısır'dan çıktığınızdan yakmalık sunularla kurbanlar hakkında onlara seslenip buyruk vermedim. Onlara şunu buyurdum. Sözümü dinlerseniz ben sizin Tanrınız, siz de benim halkım olursunuz. Şimdi burada bir paralel gitmeyen iki konu. Bir taraftan Tora, sunu ve kurbanlardan bahsediyor. Bir taraftan da Peygamber Yermiya bundan şikayet ediyor. Bunun izahatını benim kanaatime göre böyle yapabiliriz. Tanrı'nın talimatı yalnız istemeyerek yapılan günahlar içindir. Yani bilerek bemezit dediğimiz bir şekildeki günahı hataya kurban affetmez. O da Tanrı'nın bize verdiği bir tabiri caizse hediyedir. Çünkü bazen insan istemeyerek bir hata işler Tanrı'ya karşı. Ve bunun içinde bir üzüntü duyar. Bunun altında ruhen ezilir. Ben nasıl yaptım bu hatayı? İşte buna Tanrı diyor ki bu durumlarda kurban getirirsen seni af ederim. Yani bu yaptığın hatalarından dolayı ben seni cezalandırmam. Şimdi başa geçelim. Yermiya peygamber neden şikayet ediyor? Ben size Mısır'dan çıktığınızda kurbanlara talimatını vermedim diye. O da onun şikayeti kurbanın yapılış, düşünce ve şeklinde orada şikayetçidir. Evet, Tanrı talimat verdi kurbanlara. Ama sizin kendi ruhunuzda hala bir iyi olmayan, etik olmayan insanlarla kaynaşıp sevgi dolu bir yaşam sizlerde olmazsa o zaman Tanrı bu kurbanı kabul etmez. Ve ilginç bir misal anlatabiliriz. Kurbanlar, dört ayaklı kurbanlarda eğer bu kurban yapıldıktan sonra bütünü yakıldığında bütünüyle, yani içine ne olursa midesi, bağırsakları hepsi yakılır. İlginç. Ekonomik Durumu iyi olmayan bir kişi bunu da kendi yaptığı hatasını bağışlamak istiyor. Bu kez kanatlı hayvanlarla getirir. Ve orada kurban kesilirken bu kanatlı hayvanda içindeki tabiri caizse bağırsakları boşaltılıp öyle sunu yapılır. Nedenine gelince oradan bir etik mesaj var bizlere. Dört ayaklı hayvanlar yani beslenmesi sahiplerinin kontrolü altındadır. Ancak tavuklar, kanatlılar o kadar değil. Tavuklar istediği yerde gidip yemek yer. Ona ait olmayan bir tarlada, sahibine ait olmadan bir tarladan beslenir ve bu şekilde oraya kaşer, tabiri caizse uygun olmayan bir şeyle besleniyor. Ve burada bunu Tanrı diyor. Eğer siz biz kurban gidecek getirecekseniz tamamen insanlarla iyi şekilde yaşayıp insanlarla temiz alışveriş yaptığınızda o kurban makbuldur. Ben parantez içinde bir de söz söylemek istiyorum. Unutmayalım, bugün Yahudilikte kurban mefhumu yoktur. Kurban yalnız Bet Amikdaş'ta sunulurdu. Tanrı'ya duam, Bet Amikdaş inşa edilsin ve eskisi gibi kurbanlara nasip olsun bizlere ve Tanrı bizleri günahlarımızdan arındırsın. Hepinize Şabat Shalom.